Bismillahirrahmanirrahim. El hadisul hamisu. Beşinci hadis. İkinci bölümün beşinci hadisi, toplamda elli beşinci hadis. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu. Ebi Hureyre'den rivayet edilmiş, Allah-u Teala ondan razı olsun. Kale dedi, semi'tu ben duydum, işittim Resulullah'i sallallahu aleyhi ve selleme yekulu. Ben Allah'ın Resulü'nde işittim, şöyle buyuruyorlardı. Kelimetani, iki kelime vardır. Hafifetani, hafiftirler. Alel lisani, dile. İnsan onları zikrettiği zaman dile çok hafiftirler. Thakiletani, ağırdır fil mizani. Terazide ise, yani kıyamet günü terazi kurulduğu zaman hayır ve şer terazisi, yani ameller tartıldığı zaman terazide ise böyle ağır basıyorlar. Yani ağır gelen iki kelimedirler. Habibetani, sevimlidirler ile Rahmani, Rahman'a, Allahu Teala, yani Allahu Teala'nın sevdiği iki kelimedirler. Kelime diyoruz. Nahv ilminde bazen kelama da kelime denilebiliyor. Daha doğrusu lügata göre, yani nahva göre değil. Lügata göre mesela kelimeye de bize elfiyede geçiyor. Kelimetun biha kelamu kad yu'am. Bazen mesela e, kelama şey denilebiliyor. Kelime denilebiliyor. İşte burada kelimede maksat aslında takdirine baktığımız zaman kelamdır ama orada lügat bakımında ona kelime deniliyor. İşte bu iki kelime nedir? Bu dile hafif, terazide ağır, Allah'a sevimli olan birincisi Subhanallahi ve bihamdihidir. İkincisi Subhanallahil azimidir. <clears throat> Yani Subhanallahi ve bihamdihi'nin manası budur. Biraz daha açıklayacağız. E, Subhanallah yani Allahu Teala'yı zatına layık olmayan her şeyden tenzih ediyorum. Ve bihamdi yani ahmedu bihamdihi, ona layık olan hamdla, övgüyle hamd ediyorum. Subhanallahul azim demek yani azim olan, yüce olan Allahu Teala'yı tenzih ediyorum, tesbih ediyorum. O bütün kusurlardan, bütün eksikliklerden uzaktır. Ravahul Buhari ve Müslim. Bu hadisi bize rivayet eden İmam-ı Buhari ve İmam-ı Müslim'dir. Allahu Teala her ikisinden de razı olsun. Maanil kelimat demiş. Yani hadisteki kelimelerin manası. Tabi bütün kelimelere mana vermiyor. Yani kısa olarak mesela Subhanallah ve bihamdihinin manası nedir diyor, budur. Birimiz Subhanallah ve bihamdihi deyip tesbih ettiği zaman, Allah'ı zikrettiği zaman şunu demek istiyor. Unezzihullâhe, ben Allah-u Teala'yı tenzih ediyorum. An kulli ma la yeliku bihi. Allah'a layık olmayan, Allah'ın zatına layık olmayan her şeyden Allah-u Teala'yı tenzih ediyorum. Yani Allah-u Teala'yı uzak tutuyorum. O her şeyden, bütün eksikliklerden uzaktır. Çünkü o bütün yüceliklere, güzelliklere haizdir, sahiptir. <clears throat> Eşerhül Muhteser, kısa bir şerh. Diyor ki Haffenen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi aleyhisselam bizi teşvik etmiştir. Ala zikrin hasin lillahi teala. Allah'a ait olan bir zikri yapmaya bizi teşvik etmiş. O zikir ki, o zikrin sıfatı ki sevabuhu azimun yevmel kıyameti. Kıyamet günü onun sevabı, karşılığı çoktur. İşte fehuve, o zikir zikrun, öyle bir zikir ki yuhibbuhullahu teala, Allah-u Teala onu seviyor, onun hoşuna gidiyor. Bir de fihi, bunda vardır. Beyanu sı'ati rahmetillahi teala ala ibadihi. Bunda Allah'ın rahmetinin kulları üzerine en rahmetinin genişliği, rahmetinin genelliği mesajı da vardır. Yani Allah'tan rahmeti kullarına çok çoktur. Ama yeter ki iki kelime bile zikretseler Allah-u Teala onlara çok çok sevap verir. Zaten söylüyor. Gerçekten burada o mesaj da var mı? Allah'ın kulları üzerine rahmetinin genişliğine dair. Evet diyor. Haysu, haysu ta'liyedir. Li'ennehu yani yücazi, Allah-u Teala cezalandırır, mükafatlandırır. Alel amel kalil, küçük yani az bir, az bir amel karşılığında bir sevabil kebir, büyük büyük sevapla, ki o da budur. Demiş ki thakiletun fil mizan yevmel kıyamet. Demiş ki kıyamet günü terazide ağır basacak. Yani bu terazide ağır basması gösteriyor ki yani zikredeceğimiz kelime nedir? Subhanallahi ve bihamdi, bir de Subhanallah azimdir. Amele bakarsak iki saniyemizi almıyor. Az bir ameldir ama terazide ağır basacak müjdesi var. Bu da Allah'ın kullarına ne kadar çok merhameti geniş olduğu, ne kadar çok merhametli olduğunun bir mesajıdır, göstergesidir. Çünkü Allahu Subhanahu ve Teala, Allahu Teala el cevadul kerim, o cömerttir, kerimdir, karşılıksız verendir. Malikül mulk, bütün mülkün sahibidir. Subhanahu, onu tesbih ederim. El mustahikku, hak edendir. Li kulli kemal, bütün kemal ve güzellikleri hak edendir. Ve celal, bütün yüceliği ve cemal, bütün güzelliklerin sahibidir. Rabbul erbab, Rablerin dahi Rabbidir. Rablerin Rabbi derken yani bazı insanlar Rab diye taptıkları şeyler, yani aslında Rab değil, artık onlar Rab deniliyor. Yani onların dahi Rabbidir. Yani her şeyin Rabbi odur kısacası. Yani ondan başka Rab yoktur manasında. Rabbul Erbab Subhanahu ve Teala. Subhanahu manası söyledik. Subhanahu dediğimiz zaman yani onu bütün eksikliklerden uzak tutuyorum. Teala da manası Teala Teala amma la yeliku bi şe'ni, yani şe'nine layık olmayan her şeyden yücedir, uzaktır.
El mustafadu minel hadis. Hadisten anlaşılan ise, yani hadisin bize verdiği mesaj da budur. Beyanur Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açıklamasıdır. Li ümmeti, kendi ümmetine el esbabelleti, öyle sebepler ki tukarribuhum, onları yaklaştırıyor ilallahi, Allah'a onları yaklaştıran sebepleri Efendimizin beyan etmesidir. Bir de ve tusqilu mevazinehum fiddaril ahireti, ahiret gününde onların terazilerine ağırlık yapan, yani ağır, ağır basan, yani terazi hayır tarafını ağır tutan sebepleri beyan etmesidir. Burada o var. Yani birinci mesaj bu. Efendimiz bu hadiste diyor ki yani sizi Rabbinize yakınlaştıran şeyleri size söylüyorum ki Subhanallahi Subhanallahi ve bihamdi Subhanallahil azimdir. İkinci mesajı diyor ki bak bunu yaparsanız bu terazi terazi de ahiret gününde terazilerinize ağır basacak. Yani hayır tarafı ağır gelecek. Ondan sonra bir de bu var. Vel hasu, teşvik vardır. Efendimiz tarafında bu hadiste. Ala kesreti zikri, çok zikir yapmaya teşvik var. Umumen genel olarak. Ama o haza zikre hususen özellikle bu zikir. Yani Efendimiz diyor ki zikredin ama özellikle bu iki Subhanallahi ve bihamdi ve Subhanallah azimle özellikle zikretmeniz, o, yani zikretme teşviği var. Çünkü Allahu Teala yuhibbu. Allah Teala bu zikri, özellikle bu zikri seviyor. Yani bütün zikirleri elbette seviyor. Yani yani diğer zikirleri de yapın. O mesaj da var ama özellikle bu zikri sevdiği için, hani Habibetan ile Rahman dedik ya, Rahman'a sevimli olduğu için özellikle bunları yani hayatınızda bunlara yer verin. Bunları alışkanlık haline getirin ki gerçi namaz kılıyorsak zaten söylüyoruz. Mesela namazda biz e, rükû'da hep diyoruz. Subhan, Subhane Rabbiyel Azimi ve bihamdihi diyoruz mesela. Secdede Subhane Rabbiyel A'la ve bihamdihi diyoruz. Tesbihatlarda mesela işte Subhanallah'ı çok kullanıyoruz. Ve bihamdihi de zaten hep kullanıyoruz. Dolayısıyla eğer namazımızı kılıyorsak, rükû'da bunlara dikkat edersek, en az mesela her rükû'da üç kere Subhane Rabbiyel Azimi ve bihamdihi desek, secdelerde en az Subhane Rabb, üç kere Subhane Rabbiyel A'la ve bihamdihi desek zaten yine bu mükafata ulaşırız. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.